Geliyorum bacılarım, <laughs> bir dakika. Ağır ağır geldim. Hoş geldiniz bacılarım. Hoş bulduk bacılarım. Artık bacılarımı söyleyemiyorum. Bacılarım oluyorum. Bugün çok yine bir medikal konuyla baş başayız. Bugün ne anlatacağım? Akıntı sorunu yaşayan bacılarım için anlatacağım. Bu akıntı sorunu tıpta bir anlamı var mıydı bunun? Vajinal akıntı mı diyeyim? Ne diyeyim, kızlar beni çok iyi anlıyorlar. Onlar için anlatacağım. Böyle bir sorun yaşıyordum. Bir de ayrıca regl ağrısı da yaşıyordum. Bununla beraber düşündüm, düşündüm. Acaba dedim bu akıntımın yani rahatsız edici düzeyde geldiğini düşünüyordum. Akıntı ayrıca çok normal bir şey. Hani sizin de geliyor olabilir ve siz de benim gibi çok rahatsız oluyor olabilirsiniz ama oradan hiç bir sıvı gelmemesi daha tehlikeliymiş. Vajinanızın orasının kuru olması daha tehlikeli bir durummuş. Yani akıntı çok normal bir şeymiş ama bunların tabii ki işte balık kokanları oluyormuş, çok ağır olanlar oluyormuş ya da sarı gelince ya da kırmızı gelen bile varmış. Yani bunlar olduğunda hastaneye gitmemiz gerekiyor bacılarım. Ben de akıntımın toz geldi, sarı olduğunu düşündüğüm anda dedim ki demek ki ben de dedim ya bir enfeksiyon var ya da bir iltihap, değil mi? İltihap var diye düşündüm. Bunun için bunu da ona bağlayarak dedim ki o zaman reglim de o yüzden ağrılı geçiyor. Yani sizin de ağrılı geçiyorsa siz illa düşünmüşsünüzdür bir iltihap mı var ya da hastaneye gitmeyi düşünmüşsünüz ya da düşünüyorsunuzdur. Beni dinleyin. <clears throat> Gidenleriniz varsa da ne oldu ne bitti bana da anlatın. İşte dedim ki bunları bağlayarak birbirine dedim benim sarı geliyor. Ben sarı geldiğini düşünmeye başladım. Çünkü daha öncesinde düşünüyor muydum? Akıntımdan hep rahatsızdım ama bunun normal bir şey olmadığını düşünüyordum. Sonra internette araştırdığımda evet gelmesi gerekiyormuş zaten. Ama ben fazla geldiğini ve sarı geldiğini nasıl anladım? Şu şekilde anladım. Eğer sizin de ya da kırmızı geliyorsa bir şekilde anlarsınız onu zaten. Kırmızı geliyor muydu ya? İnternette sanki öyle bir şey okumuştum. Sanki. Şey bir de böyle bütün bir şekilde gelenler varmış. Öyle de varmış. Hani koca bir pıhtı gibi, hani öyle düşünün. İşte dedim ki bunu nasıl anladım? Şu şekilde anladım. Mesela koyu renkli kilotlar giydiğinizde akıntınız beyaz gözüküyor. Bunu fark etmişsinizdir ama beyaz bir kilot ya da günlük pet kullanıyorsanız sarı geldiğini fark ediyorsunuz. Ben bu şekilde fark ettim çünkü koyu renkli, siyah gibi, mor gibi, yani bu şekilde koyu renkli kilotlarda beyaz geliyordu. Hiçbir şekilde anlaşılmıyordu ama Daha sonra akıntımın sarı olduğunu fark ettim. Dedim ki ben de kesin iltihap var. Bu yüzden de reglim ağrılı geçiyor. Hatta şey diyorlar, kist mis diyorlar. Zaten herkese şu an kist var anlamadığım bir şekilde. Herkes kistli. Her yerinde kist var herkesin. Göğsünde, işte rahminde, her yerinde. Dedim kesin bir şey var. O yüzden bu kadar ağrılı geçiyor. Ondan sonra karar verdim. Hastaneye gittim. Dedim ki bir ilaç verir, bir şey verir, ben bu işi çözerim artık. Çünkü hem akıntımdan çok yorulmuştum hem de belki regl ağrısını da oradan kurtarabiliriz diye düşündüm. Aldım randevuma gittim bacılarım. Doktorum çok gerçekten iyi bir ve kibar bir adamdı. Çok iyi bir doktordu. Kibar olması zaten yetiyor. Ondan sonra gittiğinizde ne yapılıyor onu anlatacağım. Önce sizden idrar ve kan tahlili istiyorlar. Gittim, idrar ve kan tahlili istedi işte. Bu idrar ve kan tahlilleri de genellikle bu hastanelerin, devlet hastanelerinin aşağı katında oluyor. Hepsinin büyük ihtimal zemin altı, yani eksi birlerde falan oluyor olması lazım. Bir şekilde zaten bulursunuz. Ondan sonra normal kanınızı aldırıyorsunuz. Herhalde ben hayatımda 10 kere falan kanımı aldırmışımdır. Onda bir sıkıntı yok. Korkmayın. Zaten onlar için o kadar kolay bir şey ki pıt pıt bakmadan alıyorlar, geçiyorlar. Aldırdım. Sonra şey verdi. 2 tüp alınması lazım. 2 tüp aldı. Öyle hatırlıyorum. Bir de idrar kabı veriyor. İşte onu tuvalete gidiyorsunuz. O kabı tuvalette bir şekilde halletmeniz lazım. Nasıl halledebilirsiniz? İlk defa gittiniz diyelim. Size verebileceğim, eğer alaturka tuvalet varsa, yani bu oturduğumuz pozisyon tuvalet varsa onda daha kolay yapabilme imkanınız var. Ama ben ona gidemem, oraya oturamam, alışık değilim. Klozete otururum diyorsanız, klozette de tek yapmanız <laughs> gereken bacılarım, biraz kendinizi geriye alın. O şekilde kabı daha rahat sokarsınız. Ve ben ne zamandır idrar falan aldırmıyormuşum, onu fark ettim. Kabın şeyini bile değiştirmişler. Kabın bir şeyi var, deliği var, orada bir tüp var. İdrarınızı yaptığınızda o tüpü bastırıyorsunuz, onun içine idrarınız giriyor. Çiş demek istiyorum ya çok fazla şu an. <laughs> Benim için idrar çiş demek. Çiş işte idrarınızı, çişinizi, yani o tüpü bastırdığınızda o tüpe idrarınız giriyor. Daha sonra da o büyük kabı atın. Onu doktora götürmeyin. O küçük tüpü götüreceksiniz, onu söyleyeyim. Ben tabii geç gittim. Erken gidebilirseniz erken gidin. Ben geç kalkmayı sevmediğim için 2'de gitmiştim. 5.30'da şey çıktı. Tahliller çıktı. Ben de zannettim ki salak kafam işte. Çok hastaneye giden bir insan olmadığım için doktorlar hala o saate kadar ne bileyim en kötü 6-7 duruyorlar diye düşünmüştüm ama o adamlar durmuyormuş tabii. Ben işte idrar o saati dolmuştur diye doktora gitmeye çalışırken bayağı da bekledim orada yani 2'den 5'e kadar, yani bir kan alma falan hadi 3 olsa 2 saat falan bekledim çıkar umuduyla. İşte bilsem bilen bir insan olsam eve giderdim.
Hocayı gördüm. Hoca eve doğru gidiyor. Koridorda gördüm hoca. Hocam dedim, çıkmadı mı sonuçlar? Hocanın yaptığı bana <laughs> hareket şuydu. Saati gösterdi. Hayatım dedi. Görmüyor musun saat kaç oldu? Eve gidiyoruz artık dedi. Tamam hocam dedim. Yarın gel dedi. İşte iki kere gitmek zorunda kaldım. Siz sabahtan halledin. İki zaten öğlenden sonraya kadar çıkar sonuçlarınız. Sonra gittim ben bir umutla. Benim umudum da şu şekilde. Hani bir şey çıksın, bir ilaç versin, bir tedavi başlasın. Hocaya gittim. Tüm gittiğim doktorlar bana şu şekilde cevap veriyor. Değerlerin normal ya da çok az bir şeyim var, çok az buyum var diyor. Hoca da aynısını yaptı. Dedi ki çok az iltihabın var, sana kremle ilaç vereceğim. Tabi ilaç falan deyince ben yine sevindim. Bir şekilde çözülecek diye düşündüm. Aa, şeyi anlatacaktım. İlk defa ultrason. Bir dakika ya, direkt nasıl buradan girdim? Bakın şöyle oldu. İlk gittiğimde nasıl unuttum ya ultrasonu? Ultrason maceram oldu. İlk defa hayatımda ilk defa ultrasona girdim. Tabii ki insanlar nerelere giriyor ama ben ultrasona girecek olan ya da heyecanlı bunu bekleyen bacılarım için o anı anlatmak istiyorum. Daha tabii öyle olması lazım. Daha idrar ve kan testi istemeden önce hoca direkt şey sordu. Şu soruyla karşılaşıyorsunuz. Bekar mısın, evli misin? İşte ben dedim ki hocam regl ağrılarım da çok şiddetli, akıntımın çok geldiğini düşünüyorum, sarı geldiğini düşünüyorum dedikten sonra sorduğu soru şu. Evli misin, bekar mısın? Cinsellik deneyimin oldu mu olmadı mı? Buna göre eğer cinsellik deneyimin olduysa alttan muayene oluyorsunuz, olmadıysa ultrasonla muayene oluyorsunuz. Hamilelere nasıl hani tutuluyor ya, görmüşüzdür dizilerde, televizyonlarda, o şekilde. Sonra arka tarafına geçiyorsunuz. İşte ultrasona gittim. Hocanın odasında oluyor bu tabii. Normal açtım karnımı. Yine o görmüşüzdür televizyonlarda. O jeli sürüyorlar. Herhalde o jel ya o ultrasonu görmesini mi sağlıyor ya da sadece kayganlaştırmak için mi bilemedim. Sadece kayganlaştırmak için olmasa gerek. O bir şekilde onun bir etkisi vardır. Onu araştırmadım ya. Neyse. Nerenize kadar indiriyor o ultrason çubuğunu diyeyim. O aleti, görme aletini. Nasıl anlatabilirim bacılarım? Genital bölgenizle, bikini bölgenizle yani bikini bölgenizle karnınızın tam o sınır çizgisine kadar, yani şöyle de diyebilirim. Bikini bölgenizin 1-2 milim belki tam o hizasında geziyor olabilir. Yani o kadar aşağı indirmiyor kesinlikle.
Tam o sınırda. Yani genital bölgenizin başladığı yerin sınırlarında geziyor ve bastırdığını fark ettim. Bayağı bastırarak yapıyor herhalde görmesi için. Sonra işte yanınızda da zaten ekran var. Hocanın bana <laughs> söylediği şu. Bak dedi, rahmini hiç daha önce görmüş müydün? Hayır dedi <laughs> hocam, görmedim. Öyle bir fırsatım olmadı. Bak dedi, rahmini orada ne görüyorsunuz? Boşluk, siyah, beyaz, bir siyah beyaz bir film gibi bir kare görüyorsunuz. Pek bir şey anlaşılmıyor. Boşluk var zaten. Baktı. Baktı ve dedi ki ultrasonda hiçbir şey gözükmüyor. Temiz gözüküyor. Sana kanlı idrar testi yapalım dedi. Bir de şöyle alttan muayenede duyduklarımdan, arkadaşlarımdan ya da çevremden duyduğum kadarıyla fitil kullanılıyormuş bacılarım. Bunu da söyleyeyim. Yine alttan muayene olmak, ne bileyim ağrısı olan alttan muayene olacak bacılarım için söyleyeyim. Fitil kullanıldığını biliyorum. Yani öyle duydum. O fitilin de kullanılış tarzını bilmiyorum. Onu da öğrenirsem. Sanırım sanki bir arkadaşımdan mı birinden duyduğum şuydu. Hani sokuyor musunuz işte herhalde vajinanıza mı sokuyorsunuz? Arka bilemedim ki. Tabii vajinanızdan sokuyorsunuz. Nereden sokacaksınız? Oradan sokup böyle yan mı yatıyormuşsunuz böyle hani cenin pozisyonunda hani böyle ayaklarını oradan o fitildeki ilaç oraya mı? Aslında o çok mantıklı biliyor musunuz? Çünkü direkt müdahale, ilaçla müdahale. Buradan ne bileyim kremli ilaçla olacak bir şey olarak düşünmüyorum. Aa, ben ilacı ne yaptım? Aa, bir dakika. <coughs> Aa, ilacım yok şu anda. İlacım burada mıydı ya? Ha, buldum. Şimdi verdiği ilacı anlatacağım. Bana bir tane önce suya atılan tabletler var ya bacılarım. Onu verdi doktor amcamız bize. Ben de bunu bayağı bildiğim böyle kullanabileceğim bir ilaç zannediyorum. Hani bir 28 gün bir ay kullanabileceğim. Meğersem bir tane tablet koymuş içine. Onu da dedi ki suya atacaksın. Onu eczacı söylüyor tabii. Nasıl kullanmam gerektiğini. İşte üstüne de bol bol su iç. Tuvalete çıkmamaya çalış. Hani o midende şey olsun. O ilaç atacak işte artık. İltihap atar mı bilmiyorum artık ne için. Temizlemesi için büyük ihtimalle ama bir günde olacak iş mi bu değil. Daha sonra Zalain, herhalde Zalain diye okunuyor. Bir krem verdi. Bunu da eczacı dedi ki sabah akşam vajinanın iç tarafına sür.
Ve o şekilde sabah akşam bunu kullan. Ben ne yaptım? Tabii ki bu bana yine zor geldi. Mesela haftada 2 kere banyo yapıyorsam banyolardan sonra sürdüm. Bir işe yaradı mı? Yaramadı. Bence yaramayacak gibi de düşünüyorum. Çünkü bu dıştan bir müdahale. Ne bileyim içten bana keşke bir ilaç falan verseydi daha memnun kalırdım. Ama öyle yapmadı. O yüzden söyleyebileceğim bu kadar yani. Bana verilen ama şu şekilde bende bir şey çıkmadığı için beni böyle bir geçiştirme gibi oldu. Belki de işe yarar bilmiyorum da. Aa bir dakika, bu krem hakkında da neler duydum. Yok cildi beyazlatıyormuş, yok şey denemek istedim ama internette acayip şeyler yazıyor bu kremle ilgili. Yüzü beyazlatıyormuş, sivilce lekelerini iyi geliyormuş falan. Kullanmak istedim ama korktum. Kullanırsam haber veririm size. İşte ne diyecektim? Sizde olabilir, bende çok az var dedi diye. Bu tabii ki sizde de olmayacak bir şey yok. Olmayacak diye bir şey söz konusu değil. Eğer regl ağrısı çekiyorsanız ya da sarı akıntınız geliyorsa, kanlı kırmızı mıymış ona yakın bir akıntınız geliyorsa, böyle pelti bir şekilde akıntınız geliyorsa hastaneye gitmenizi öneririm. Çünkü kistler olabiliyor, zararlı kist olabilir ya da zararsız kistler de olabiliyormuş. Çikolata kisti varmış bunun, benim arkadaşım da olmuştu çikolata kisti. <clears throat> Ama şöyle bir şey var. Gidin hastaneye de bu regl ağrınızı geçirir mi? Yok, onunla alakası olmayabiliyor. Kist çıkıyor, zararsız çıkabiliyor. Onun için ilaçlar alabiliyorsunuz ama regl ağrınızda pek bir etkisi olmayabiliyor. Tam tersi etkisi de olabiliyor. Yani bu herkeste değişen bir şey olduğu için kesin hiçbir şey söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Bana iyi gelen size kötü gelir, bana kötü gelen size iyi gelir. O yüzden yani bu tıbbi konular ve ilaçlar, haplar herkeste farklı farklı sonuçlar doğuruyor. O yüzden pek kesin bir şey konuşamıyorum. Sizleri öpüyorum bacılarım. Yine tıbbi bir, medikal bir konuyla sizleri ne yapayım? Hoşça kalın diyeyim. Öpüyorum sizi. Dikkat edin bacılarım kendinize.